doksanlı yılların başında beraber teşkilatçılık yaptığımız arkadaşlarla ara ara bir araya gelmeyle ilgili bir gayretimiz var. İnşallah hayırlara vesile olur. Asıl hedefimiz ülkücülerdeki asabiyete bir katkı vermek. Yani tutkunluğumuzun artmasına vesile olmak. Bunun için de yüz yüze ilişkileri işin esası almak. Bizler bir teşkilatız. Ocağımız var, sendikamız var, partimiz var. Başbuğ'dan emanet bize. Avrupa Türk Federasyonumuz var. Başbuğ bize dört tane temel kurum bırakmış. Bu temel kurumları ayakta tutacak olan insandır. Oradaki binamız, oradaki masamız, sandalyemizden önce bu işin esası insan. İnsan varsa masa da olur, bina da olur, bayrak daha yükseklerde dalgalanır. Bunun için de Türkiye'nin en iyi yetişmiş potansiyellerinden bir tanesi de İstanbul'da üniversitelerde doksanlı yıllarda mücadelenin içerisinde gelerek, evet belki on iki Eylül öncesi kadar itişmeli kakışmalı olmamıştır ama yine de büyük bir mücadele olmuştur. doksan yılı Ocak ayından itibaren Azerbaycan'ın işgaliyle tankların yüzlerce Azerbaycan Türk'ünü tankların altında ezmesiyle beraber İstanbul'da ülkücüler yepyeni bir ruhla, yepyeni bir anlayışla yollara çıktılar. Uzun yıllar da o anlayışı devam ettirdiler. Evet, seksen dokuz Belene sonrası Türkiye'ye Türkiye'ye sığınmak zorunda kalan Bulgaristan Türklüğü ile ilgili gayretlerimiz oldu ama onlar öyle büyük ateşleyici olmadılar. Fakat Azerbaycan'la başlayan, Türk Cumhuriyetlerinin bağımsızlığıyla devam eden üniversitelere bazen üç bin beş bin kişi beraber girdiğimiz süreçler hep beraber yaşadık. Fıtrat değişir sanma diyor şair. Bu kan yine o kandır. Biz seksenli yılların sonu, doksanlı yılların başında Türk dünyasındaki mücadelenin Türkiye'deki yankıları dolayısıyla gösterdiğimiz gayretlerin aynısını daha güzel şekilde gösterebilecek durumdayız. Allah'a şükür biz evet Türkçü hareket olarak başladık. Karşımızda siyasal İslamcılar vardı, karşımızda batıcılar vardı.